Selam dostlar kanalımıza abone olarak, gerçek haberlere çabuk ve anında erişebilirsiniz. Esra Ayrol'da, şok gelişme herkesi şoke etti. Videomuzu geçmeden hemen önce, videomuzu beğenerek Mevla'ya destek olun. Esra Ayrol'da, Salih ile Nilüfer'in hafta sonu görüştüğü ortaya çıktı, Salih Mevla'ya ben seninle yapamıyorum dediği ortaya çıkınca, kızını Salih'ten kurtulmasını isteyen Hayriye teyzenin de, gözyaşları sel oldu. Mevla boşanacağını açıkladıktan sonra da, gözyaşlarına boğuldu. Psikolojisi bozulan Mevla, bu acıyı ikinci defa yaşadı, bu yaşanan olayı bünyesi kaldırmadı ve yayın sonrası fenalaştı. Acilen hastaneye kaldırıldı, sadece çocuklarını düşündüğünü söyleyen Mevla, şu an itibariyle hastanede ama herhangi bir bilgi alınmadı. Mevla'nın durumunun, tabii ki takipçisi olacağız bir de, Mevla'nın boşanacağım dediği anda Nilüfer'in gözlerinin nasıl güldüğü dikkatimizi çok çekti, Hayriye teyze de kızından korktuğu için Mevla'nın boşanmasını istemiyor. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz, düşüncelerinizi yorum kısmında yazabilir misiniz, videomuzu beğenerek ve kanalımıza ücretsiz abone olarak, bizlere destek olmayı lütfen unutmayalım.